Evet sevgili izleyiciler, bu kez yapay diş kökü anlamına gelen implantlarla devam edeceğiz. Bu eksik dişlerin tamamlanmasını sağlayan yapay diş kökleri protezlerin yerine geçer mi? Bu ve benzeri birçok sorumuz olacak ve bu konuda Türkiye'de oldukça bilgili isimlerden biri konuğumuz Profesör Doktor Ömer Kutay. Kendisi implantoloji ve protez uzmanı. Hocam günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet.
Teşekkür ederim.
Şimdi artık hemen hemen hepimiz duyduk, yani implant deyince yapay diş kökü anlamına geliyor. İşte çene kemiğine yerleştiriliyor. Vidalar, bunlar bir nevi vidalar.
Evet.
Ve bunların öncelikle ben tek diş için mi yapılıyor?
Evet.
Birkaç diş için de yerleştirilebilir mi? Bunu sormak istiyorum.
Tabii sorunuza çok kısa bir cevap vereyim önce. Tek diş içinde yerleştirilebilir, birkaç diş içinde yerleştirilebilir. Hiç dişsizlik içinde kullanılabilir. Esas çıkış yani orijin olarak hiç dişsiz alt çenelerde ilk önce uygulanmaya başladı. 1980 ve öncesinde. Hiç dişsiz alt çenelerin tedavisi çok zordur. Damaklı protezlerle çok böyle bedbaht, mutsuz hastalar yaratır. Bizim de hala da bunları kullanan hastalarımız var. En az iki implantın konması bu tür hastalarda 2002 senesinde McGill konsensüsüyle bir evrensel fikir birliği oluşarak bilimsel arenada bir kabul gördü. Yani artık damaklı protezler tarih oldu 2002'den sonra. En az iki implantlı bir damaklı protez sabit şekilde ağızda hizmet verebilir. Tabii 2 yerine 4, 6, 8 implant konduğu zaman çenenin durumuna göre tamamen sabit dişe kavuşmak mümkün. Şimdi implant diş hekimliğinin şöyle bir bakış açısı var. İsterseniz biraz ona değinmek istiyorum. Diş hekimliğinde biliyorsunuz bir çürükten bir diş eksikliğinin onarımına kadar çeşitli restoratif işlemler var.
Hı hı.
İmplant diş hekimliğinin buradaki özelliği hastadaki diş eksikliği, dişe bağlı olarak çene kemiği eksikliği, doku eksikliği, diş eti eksikliği ne olursa olsun implant diş hekimliğinde bizim ideali yakalama gayretimiz var. Yani ideal olarak ne eksikse onu yerine koyma başarısını elde edip son derece estetik dişler yapmak gayreti ve bununla ilgili hastalarımızla işbirliği içerisinde bunu hedefliyoruz tedavilerde.
Evet, yani
İşin zor kısmı veya işin hani ilginç kısmı burası. Çok fazla hani diş kaybı olup da çene kemiği erimiş olmasına rağmen mutlu ayrılan tedaviden çok sayıda hasta tedaviyle neticeleniyor.
hı hı. Evet, şimdi bakıyoruz bazı kişilerde işte hani tek diş eksik olabilir, bazen 3 diş yan yana eksik oluyor.
Evet.
Bazen de yine kemik, diş kemik yapısı önemli. İleri yaşla birlikte bu oldukça zayıflıyor.
Evet.
Daha bu sayı artıyor. Şimdi protezlerle o zaman bu damaklı protezlerin yerine implantlar nasıl geçer? Bize anlatır mısınız? Nasıl dişleri sabitliyorsunuz?
Şimdi orada bir resim geçti. Şimdi şu anda bir damaklı ağız görüyoruz ama onun bir öncesinde implantların konduğu bir ağız vardı. Bakın o ağız, o resme bir daha geri dönebilirsek iki resim öncesinde, bu tabii tedavi öncesinde bir ağzı görüyoruz şu anda ekranda. Şimdi çene kemiğinin yapısı son derece önemli. Hastalarımız hekime müracaat ettiklerinde ağızlarının durumuyla ilgili çok net bir fikir sahibi olamayabiliyorlar. <clears throat> Burada iki şey çok önemli. Mevcut kemiğin, çünkü implantlar kemiğe konuyor biliyorsunuz, çene kemiğine. Kemiğin hacmi, miktarı, yüksekliği, kalınlığı, yani öyle ifade edeyim. Bir de bunun yanında oradaki kemiğin kalitesi, kalite derken kemiğin sertlik yapısı. Yani kemik çam ağacı kadar sert olabilir veya bir strafor gibi içine hani beyaz köpükler var ya, ambalaj köpükleri, onun kadar yumuşak bile olabilir. Bu ikisinin arasında giden kemik sınıflaması var. Tabii ki bizim tercihimiz serte yakın kemikler. Bunlarda implant başarısı %99'lara çıkıyor. Artık %100 demek istemiyoruz. Çünkü o %1'i hani insan vücudu olduğu için onu bir %1'lik bir opsiyon bırakıyoruz tedavide. %99'luk bir başarı önemli bir başarı. Şimdi tabii hastalarımızın birçoğu hani klinik pratiğine geldiğimizde gerçek hayata dişler çekildikten bir hayli sonra, yani aylar sonra, diyelim 2 ay sonra, 6 ay sonra, bir yıl sonra hekime müracaat ediyorlar. Böyle gelen hastalarımızda inanın çok dramatik bir şekilde kemikte küçülme oluyor ilk 6 haftada. Yani ilk 6 hafta o kadar önemli ki onun grafikleri vardır, kemiğin erime eğrisi. 6 haftada böyle roket gibi hızlı bir erime olur. Bunu gerçekleşmesine fırsat vermeden dişin çıkmasından hemen sonra aynı gün implantların konmasını biz tercih ediyoruz ve literatürde son 10 yılda bu yönde çok sayıda yayın var ve bu konuda yapılan yayınlar Gecikmiş implant koymakla hemen implant, diş çekilir çekilmiş implant koymak arasında hiçbir bilimsel farkın olmadığını ortaya koymuş. Hatta daha da başarılı, yani %2-3 daha da başarılı olduğunu göstermiş.
Evet. Şimdi implant hocam başarılı dediniz. Yani %100'e varan başarı oranları var. Kemik yapısı.
%95 üstü diyelim.
Kemik yapısı önemli.
İyi durumlarda.
İyi durumlarda kemik yapısı önemli. Yani kişinin diş kemiği sağlamsa implant da o derece garantili bir şekilde tutabiliyor.
Evet. Evet. Başarılı. Başarılı, evet.
Tutmayan kişilerde tekrar edilme durumu örneğin yüzde kaçlık bir dilimdir?
Şimdi ortalama %5'lik, %4'lük bir dilimde tutmama. Tutmama dedim ki şöyle diyorlar hastalarımız, vücudum reddetti. Esasında bu terim doğru değil. Hani hastalarımızın arasında bu kelime, hani vücudu reddetti, vücudum attı implantı. Böyle bir şey yok. Yani mutlaka onun bir sebebi var orada. Ya bakteriyel bir sebep, ya mekanik bir sebep, ya yumuşak dokunun orada bir yol bulup implantın etrafına kemikten önce göç etmesi, yerleşmesi, bunun gibi bir takım sebepler var. Veya operasyon travması, bu da sebeplerden bir tanesi. Bu şekilde %4-5 civarında implant kaybı yaşanabiliyor. Daha da dikkat edilirse belki bu da yaşanmayacak.
Evet. Peki bunların geliştirilenleri var sanırım.
Kaybedildiği zaman ne oluyor dediniz. Şimdi kaybedildiği zaman aynı bölgeye tekrar implant yapılabiliyor.
Tamam.
Buradaki protokol şöyle. Eğer o bölgede implant çıktığı zaman bir enfeksiyon söz konusu değilse, oradaki kronik granülasyon dokuları dediğimiz dokular temizlenip oradaki kemiğin yuvası eğer kemik hacmi müsaitse mesela 1 milim daha büyütülüp bir büyük çap implant oraya aynı gün yerleştirilebilir. Böyle yapılmış çok sayıda vakamız var ve gayet başarılı sonuçlar alınıyor. Bazı vakalarda da kemik, o yuvanın içerisine kemik grefti konuyor, 3 ay beklenip tekrar implant yapılıyor. Yani sonuçta hastamız biraz gecikmeli de olsa bir implanta kavuşuyor veya aynı gün tekrar oraya bir implant yerleşiyor.
İmplant tedavilerine ilk başlandığı zamanlarda bu tedaviler daha uzun süreçte tamamlanıyordu ve oldukça ağrılı bir yöntemdi. Ve öyle de insanlar duydular.
Evet.
İmplant ağrılı bir yöntem mi?
Bu da çok güzel bir soru, çok güncel bir soru. Çünkü en çok korkulan şeylerden bir tanesi. İmplantlar ilk başta böyle 6 ay gibi, hatta 1 yıl gibi uzun süreler bekleniyordu. İmplant teknolojisi bugün o kadar gelişti ki implantın yüzey teknolojisi, yani mikroskopik olarak bizim implantın yüzeyinde görmediğimiz bir teknolojik yüzey özelliği var. Bu yüzey özelliği kemik hücrelerini üstüne çabuk çekiyor ve iyileşme süresi 2 aylara kadar inmiş durumda.
Hatta 2 ayı da bırakın, hemen yükleme protokolleri var. Yani implantı bugün koyuyorsunuz, aynı gün üstüne diş takıyorsunuz. Ve hasta kullanmaya başlıyor. Yani yumuşak şeyler yemeye başlıyor. Çok sert değil tabii. Bu şekilde çok sayıda vakamız var.
Süreç kısaldı, evet.
Süreç yani aynı gün mesela diş çekildi, implant kondu ve aynı gün üstüne diş takıldı ve hasta yemek yemeye başladı. Bu tabii çok önemli bir gelişme ve şartlar müsait olduğunda, bugün bir kez daha üstüne vurguluyorum. Şartlar müsait derken kemik yapısındaki sertlik, implantların sayısı, burada iki tane temel faktör var. Bunlar yeterli olduğunda özellikle hemen üstüne diş yapıp geçici bir diş, hastamızın yemek yemesi mümkün. Şimdi ağrı konusuna geldiğimizde ağrıyı implant operasyonunun şekline göre sınıflandırmak lazım.
Hı hı.
Hiç ağrısız implant operasyonları var. Yani sıfır neredeyse, diş çekiminden bile ağrısız diyebilirim.
Hı hı.
Çünkü travmatik olmayan bir operasyon. Küçücük bir delik açıyorsunuz diş etinde. O deliği kademeli büyütüyorsunuz ve oraya küçük bir, yani o çapa uygun, kemik çapına uygun bir implant yerleştiriyorsunuz. Şimdi hani tıpta laparoskopik teknikler vardır. Laparoskopide küçük bir delikten aletle girilir, batında ameliyat yapılır.
Hı hı.
Bir de hani açık cerrahi vardır. Bütün olarak kesersiniz hastanın, işte açılır sonra dikilir. İmplant diş hekimliğinde de bunun gibi iki yöntem var. Bir tanesi laparoskopik yöntem gibi küçük bir delikten implantın konması.
Hı hı.
Diğeri de diş etinin boydan boya kesilip açılması. Şimdi bu ikisi arasında ağrı farkı var mı derseniz var. Birincisinde yani küçük bir delikten implant konduğunda ağrı neredeyse yok, sıfır.
Hı hı. Hı hı.
İkincisinde diş eti açıldığında bunun da boyutları var. Minimal ölçüde açılabilir, maksimum ölçüde diş eti açılabilir. Bu açılması da çok önemli değil. Ondan sonra kemikle ne kadar hekim uğraşıyor? Kemiğin yüzeyinde döner aletlerle çalışıyor mu? Yani kemik üzerinde travma yaratıldığında ertesi günde yüzde şiş, ağrı biraz daha fazla olduğunu biliyoruz. Bütün bunlar gerekliyse operasyon, tabii ki ertesi gün ağrı olmasın, şiş olmasın diye yapılmayacak değil. Çünkü bir ömür boyu sağlıklı bir çene yaratmak için orada birkaç günlük şikayet tabii ki göz ardı ediliyor. Hastaya bir gün önceden premedikasyon veriyoruz. Yani belirli ilaçlar veriyoruz. Bu ilaçlar ertesi gün ağrının ve şişin önlenmesini sağlayan ilaçlar. Antibiyotikle de desteklenerek, ama operasyondan sonra değil, operasyon günü de değil, bir gün öncesinde başlanıyor. Kanda belli düzeyde o ilaç konsantrasyonu dolaşırken hasta operasyonu geçirdik Geçirdikten sonra şikayetleri çok minimum düzeyde oluyor.
Hı hı.
Tamamen bir tedavi protokolünün düzgün uygulanmasıyla alakalı. Onun için hastalarımız çok korkmasınlar. Çok tabii ki ağızda yapılan işlemler genel olarak diş hekimliği işlemlerinin korkuttuğunu biliyoruz insanlarımız.
Hı hı.
Özellikle ağrı burada en büyük faktör. Ama hani kemikte bir yuva açılması, bir implant konması da hani düşünüldüğünde hiç bilmeyen bir insan için ürkütücü geliyor.
Evet. Peki son olarak implantlar elbette ki pahalı tedaviler.
Ama bu böyle değil. Evet.
Bu konuda Türkiye'de işte yabancı implantlar, ithal implantlar tercih edilirken yerli implantlardan da bahsediliyor.
Evet.
Nedir yorumunuz? Yani kişinin maddi imkanları el vermediği takdirde yine yerli implantları tercih edebiliyor musunuz?
Şimdi implant teknolojisinde bizim yerli, yabancı gibi ayrımlar açıkçası bizi ya da beni ilgilendirmiyor. Yani hekim olarak çok, ben implanta baktığım zaman implantta olması gereken, kesinlikle olması gereken teknolojik özelliklere bakıyorum. Var mı yok mu? Şimdi üretim hassasiyeti burada en önemli faktörlerden bir tanesi. Üretim hassasiyetinde yüzey teknolojisi, implantın yüzeyinde teknolojik olarak kemik hücrelerini oraya çekecek olan o yüzey texture dediğimiz o girintilerin mikron, 2 mikron mertebesinde çapında üretilmiş mi?
Hı hı.
Buna SLA yüzey diyoruz mesela. Sadece kumlanmış yüzey yetmiyor. SLA teknolojisinde bir yüzeye sahip mi? İmplantta bağlantı şekli çok önemli. Biliyorsunuz implantlar tek parça değil, iki parça. Baş kısmı var, kemiğin içinde olan kısım var.
Hı hı.
Bunların bağlantı mekanizmasının hassasiyeti, hekim ve hasta için kullanılma pratikliği bizim için çok önemli. Şimdi yerli yabancıya baktığınızda tabii ki önü çeken firmalar var. Yani patent almış, bir yenilik getirmiş, bir buluş yapmış ve bununla ilgili olarak daha kolay kullanımı, daha teknolojik implantlar yaratılmış. Bir bakıyorsunuz başkaları bunu kopyalıyor.
Hı hı.
Kopyalarken ufak değişiklikler yapılıyor. Şimdi bütün bunların içinde değerlendirdiğiniz zaman de burada fiyat değil önemli olan.
Hı hı.
Yani bir hastadan talep edilen implant rakamlarıyla implantların arasındaki fiyat rakamları arasında bir orantıyı ben şahsen kuramıyorum.
Hı hı.
Yani bu biraz bana hekimliğin ticaretin içine çekilmesi gibi geliyor ve bundan hep uzak kalmaya çalışıyorum.
Evet. En azından dilediğiniz tedavinin kalıcı olması.
Evet.
Evet.
Yani standartlara uyduğu müddetçe her hekim Seçtiği implantı kullanılabilir ama şu çok önemli, hekim o implantı kullanırken arkasında duruyor olması lazım. Yani o implantın güvenerek hastasının ağzında ömür boyu kalacağını bilerek uyguluyor olması son derece önemli. Bu konuda da yüzlerce kabul görmüş implant var. Hepsi demiyorum belki ama yüzlerce kabul görmüş implant var.
Evet, implant tedavileriyle ilgili bizi bu sabah bilgilendirdiğiniz için teşekkür ediyoruz Profesör Doktor Ömer Kutay.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, kısa bir reklam arası ardından diğer konuğumuzla sohbetimize devam edeceğiz.